Rabbim askerimize müthiş cesaret nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'de konu geldi, söyleyelim. Kur'an-ı Kerim'de Tövbe suresi açtım, Tövbe suresi geldi. Tövbe suresini bulduk. Yerini de buldum. 3-4 sayfa çevirdik. Katiluhum diyor. Müslümanlar buyur ya Rabbi. O kafirlerle savaş. E ya Rabbim onlar çok güçlü, bütün dünya etrafı sarmış. Yuazzibumullahu bi eydikum. Elinizle Allah onlara azap eder. Allah bunu yapar ama sen ona haddini bildireceksin. Küffar-ı alemin ciğeri yoktur. Savaştıracak askeri de yoktur. Küffar-ı alemin kullandığı teröristleri şanlı askerimiz onların hepsini etkisiz hale getirdi. Onların kullanacakları da bir adam kalmadığı için onun için operasyonu yapamıyorlar. Yapacak cesaretleri yok, ciğerleri de yok. Korkaktır bunlar. Allah öyle bir korku salsın ki küffar-ı alem korkudan uyuyamaz hale gelsin inşallah. Sonsuz kudret sahibi olan Allah. Katiluhum diyor, savaşın. Yuazibumullahu biyedikum. Elinizde Allah onları azap etsin. Ve yuhzihim, rezil rüsva etsin. Ve yansurkum aleyhim. Allah'ın mutlak zaferi sizinledir. Allah sizlere zaferler nasip etsin. Ve yeşfi suduru kavmi müminin, Müslümanların kalbine de şifa olsun. Ya elhamdülillah be. Şu gavurların tasallütünden kurtardık da mazlumlara bir selamet nasip oldu. Bir diyelim o günleri Allah göstersin inşallah. Ve yeşfi suduru kavmi müminin. Ve yuzib gayza kulubim. Çok ilginç. O şer yapıdaki, yani insanlığa kurşun sıkan, kadın, çoluk çocuk hastaneleri bombalayan o yapıyı diyor kaldırır ortadan. Ve yuzib gayza kulubihim. İnsanların Amerika olsun, İsrail olsun, bütün oradaki halkın kalbinden kin de biter diyor. Çok ilginç. Yani burada ben canlı misal vereceğim. Ülkemizde düne kadar terörist var mıydı yok muydu? Cevap verin. Vardı. Askerimiz teröristleri etkisiz hale getirdikten sonra insanlar böyle bir terör faaliyetleri, şu anda 4-5 senedir Türkiye'de böyle şeyler duyuyor musunuz? Duymuyorsunuz. İlginçtir. O azılıları ortadan kaldırınca insanlar da sönüyor. Böyle bir yapı vardır. Kur'an diyor ki o azılıları diyor kaldırın. Mesela Bedir Savaşı'nda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, As bin Vail, Utbe bin Rebi, Ebu Cehiller orada etkisiz hale getirildi. Getirildikten sonra Mekke'nin fethi selametle oldu. Yani karşı çıkan olmadı. Çünkü azılı yok ortada. Halk da dedi ki o zaman birlikte yaşayalım dedi ve huzur içerisinde bir ortam tesis edildi. Onun için Rabbim Celle Celaluhu böyle dünyayı kargaşaya sürükleyen şerlerden tez zaman kurtarsın ve selametin tesisine de şanlı askerimizi muvaffak eylesin, nasip eylesin, zaferler nasip etsin ve huzur tesis edildiği günleri göstersin inşallah. Em hasiptum, öyle mi zannediyorsunuz? En tutreku, siz terk edileceksiniz. Ve lemma ya'lemillahu lezine cahidu minkum, sizden mücahitler ve lem yettehizu minkum min dunillahi ve la rasulihi ve lel mümine velice. Yani Allah sizden dost edinmeyecek. Yani siz Allah için cihad edeceksiniz ve Allah için dostluğunuzu ortaya koyacaksınız. Bunlar olmayacak. He? Böyle altın tepside başarılar, muvaffakiyetler, zaferler vesaire. Böyle bir şey yok ki ya. Böyle bir şey yok. Yani burada bir işte bordo bereli meselesi, özel birlikler meselesi, o misal size çok şey anlatır. Yani oradaki eğitim, komutan onları kızdığı için, nefret ettiği için değil. Yani her ortamda sen canını ortaya koyup vatanını korur musun? Korurum diyor. Bir eğitime tabi tutuyor. Ne yaparsan yap diyor. Bataklıkta yatır diyor ve oradan da başarıyla çıkıyor. Ondan sonra da ona üniformasını yapıştırıyor. Yiğidim benim, hadi operasyona diyor ve Hakikaten vatan müdafası gerçekleşiyor. Sen de nefsine ve şeytana karşı, düşmana karşı ne pahasına olursa olsun Allah izzet nasip eylesin. Bir ülkemizde bir irade var. Görüyorum. Rabbim Celle Celaluhu şöyle dünyaya huzuru tesis edecek bir kudret, bir asalet nasip eylesin. Dua ediyorum. Dua ediyoruz.